Onlar daha güzel. Bakın. Gördünüz mü grup? Bak ne güzel değil mi? Banyo da oldu. Banyonun suyu da akmıyor da gösterelim. Ha, klozet daha yapılmadı. Ama banyo yapma şeyi çalışıyor. Saçını yıkama şeyi de çalışıyor. Böyle duvarlar da çok güzel. Bu çeşmesi de akıyor. Mutfak çeşmesi de. Kapısı da çok güzel böyle böyle şöyle beyaz beyaz.
Ama mutfağımızın daha banyomuzun inşaatı bitmedi henüz.
Henüz banyomuzun inşaatı bitmedi.
Bitecek inşallah.
Bitecek inşallah.
Şu dolabımızın kapağını.
Dolabımız da var grup. Gördünüz mü?
Gördünüz mü? <laughs>
Başka da bir şey yok. Bu da son daha bir şey var. Bu da perdeler. Perdeler de takıldı. Ve bir de sehpamız da var. Bir de masamız da var.